Şapka turuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Şapkamız gelsin İzgeciğim. Cengiz'cim senden biliyorsun bu turu cümle alacağız. Aklına gelen ilk cümle, sana biraz örnek verelim istersen. Hafta içinde bize e-mail ile neler gelmiş. İlk defa... Aa, tabii ki kulaklıklarını taktı Dilek ve Ayhan. Müzik geliyor mu?
Duyuyor musun?
Ses yok.
Dilek. Ayhan.
Bu cümleler bize e-mail aracılığıyla geldi. İlk cümleyi Tuğçe Sinan göndermiş. Cümlesini az sonra okuyacağım. Müziğin gelmesini bekliyoruz. Müzik geldi mi?
Dilek, ne haber?
Evet.
Gelmiş gelmiş.
İlk defa burada sadece sana bir şey açıklayacağım diye bir cümle Tuğçe Sinan'dan gelmiş. Ondan sonra sana sessiz telefonları yapan bendim. Bu da mı Tuğçe Sinan ya?
Nasıl ya? Bak konuş bakalım nasıl ses gelmiyor değil mi? <laughs>
Şakacı. Şakacı icatçı. İyi telefon yap.
Seni düşünmekten uyuyamıyorum demiş Serhat Duru.
Seni düşünmekten uyuyamıyorum.
Telefon var, Muhammed Korkmaz arıyor İstanbul'dan.
Ben de yazayım mı?
Tabii ama birazdan alacağız.
Peki.
Muhammed merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
Çok iyiyim. Çok mutluyum.
Aman ne güzel. Bizden dolayı mı mutlusun?
Yayına bağlanabildiğim için çok mutluyum. Size katıldığım için çok mutluyum.
Yani program önemli değil. Yayına bağlanayım da yeter diyorsun ya.
Yok hayır hayır, hayır. Ama cumartesi günleri çok mutluyum çünkü Aninda Goruntu Show var.
Vay.
Ne mutlu bize gerçekten, sağ ol.
Teşekkür ederim.
Stüdyoda bir sessizlik oldu nedense.
Ama o da bir şey bekledi ama değil mi?
Evet.
<laughs>
Mutluluğunu paylaşıyoruz Muhammed. Sağ ol. Peki cümle var mı?
Ben program başladığından beri tavana bakıp cümle düşünüyorum.
Evet, buldun mu?
Birkaç tane saçmaladım.
Bir tane lazım bize. En saçmasını söyle.
Müdür müdür müdür.
Daha evvel bu saçmalanmıştı.
Peki hududunu ahududu bahçesi yaptım.
Başka?
Geçişte tat yedim, kaçışta çite çarptım.
Kim? Kaç çift oynayalım bunu?
Muhammed fax çek fax.
Muhammed yarısını söyle.
Hududunu ahududu bahçesi yaptım.
Hududunu ahududu bahçesi yaptım.
Ahududu bahçesi yaptım.
Çok çok özlü bir söz. Hududunu ahududu bahçesi yaptım. Yalnız mısın?
Büyük ihtimalle.
Ben yalnızım ama şu anda benim sayeme bir 50 kişi sizi daha izliyor.
Ne güzel.
Yani evde yalnız mısın?
Evde yalnızım.
Zaten yalnız olmasaydı buna izin vermezlerdi.
Şaşırmadım.
Ayhan'a ver bunu.
Şaşırmadım.
Direkt biri müdahale ederdi yani.
Hududunu ahududu bahçesi yaptım.
Yapma falan der.
Doğru mu?
Doğru.
Harikasın Muhammed. Teşekkür ediyoruz. İyi geceler diliyoruz.
Hemen bir tane daha seçiyorum. Sonra Cengiz Küçükayvaz'ın cümlesini alacağız. Anlat bakalım benim hakkımda ne düşünmüş demiş Melisa Çakır ve Cengiz Küçükayvaz'ın.
Peki bayağı bir saçma şeyim yapalım.
İstediğin gibi.
Hem içerik olarak da bir şey olsun.
Muhammed kadar olmasın ama.
Tamam yok o kadar öyle şey dedim.
Ve işte o beklenen cümle geliyor. Vallahi.
Değiştirmişler herhalde müzik.
Değiştirmişler herhalde, evet. Böyle olmazdı bu. Hakan bir tur versene lan.
B2 hareket break.
İşte o beklenen cümle Cengiz Küçükayvaz'dan. Ben mi okuyayım?
<laughs> Bak nasıl?
Seni 15 ay değil 15 asır sevmeye hazırım, süperim.
Evet. Wow. Nereye denk gelir bilmiyorum. Bayanlar da düşünerekten.
Ben bu cümleyi Dile'ye vermeyi istiyorum. Çünkü Ayhan'ın su perisi gibi gözüktüğünü düşünüyorum. Gelebilirsiniz arkadaşlar. Al Ayhan'cığım. Okulunuzda olmasını istediğiniz bir etkinlik. Okulda keşke şu etkinlik de olsa. Efendim? Bahar şenliği.
Bahar şenliği.
Yok mu sizin okulun bahar şenliği? Şenlenemiyor musunuz siz baharda?
Ukde kalmış içinde.
Yok, paramız yok.
Başkalarının var, bizim yok.
Özeliz paramız.
Şu küçük pankartla okul musunuz siz? O pankartı bir göstersinler bak. Bak bak.
Bak bak bak.
Hep.
Ortası yok.
Çok küçük pankartları, çok küçük. Bahar şenliği yapamıyorlar doğal olarak.
Kanada bayrağı gibi açtılar onu oraya.
<laughs> Peki bahar şenliği güzelmiş ya. Bahar şenliği olsun. Çıkış noktamız. Bahar şenliği çıkış noktamız. Oyunun kuralını artık biliyorsunuz sevgili izleyiciler. Ben oyuncularımızın isimlerini söylediğimiz zaman ceplerinden rastgele o cümlelerden bir tanesini çıkaracaklar. Bahar şenliği konulu doğaçlamanın içine yedirecekler. Bakalım nasıl olacak, hep beraber sayıyoruz.
Ay çok severim baharı. Bahar, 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 bahar.
Ayhan.
Aa, lütfen beyefendi. Ben bu alanda kendim seviyorum baharı. Gidin kendinize başka bir bahar bulun.
Anlat bakalım benim hakkımda ne düşünüyorsun?
Bahara yakışmadığınızı düşünüyorum. Bu alan beni parselledi. Gider misiniz bu parktan? Ay yemezsin ya, daha onlar olmadı.
Sinek diyorum be. Nesi olacak onun?
Dilek.
Sineğin nesi olur? Sineğin nesi güzel olur? Yahnisi güzel olur mu sineğin?
Seni düşünmekten uyuyamıyorum ya. Devamlı aklımda sen varsın. Nereye gitsem sen geliyorsun. Gitsene be.
Ay! Vallahi kurbağalara söylerim ha. Bu çayırdaki kurbağaların hepsi beni tanır. Yemin ederim tanır. Bak baş kurbağa şu. Atla, atla kurbiş. Kurbiş, kurbiş bak zıplayacak. Kotu yapışmış suya çıkamıyor bak. Suya mı çıkamıyor bak bak. Balçığa yapışmış.
Sana söylüyorum, git artık buradan. Burası benim alanım.
Aa ne demek senin alanın? Öğretmenler dedi ki çıkın dışarıda şenlenin dedi.
Aa!
Evet bahar geldi şen şakrak olun dediler. Hadi şen şakrak olalım.
Ya ben seninle şen şakrak falan olmak istemiyorum.
Haydi. Hadi senle şen şakrak olalım mı? Hadi gel.
Ayhan.
Hayır, ben seninle şen şakrak falan bir şey olmak istemiyorum, tamam mı? Git kendi alanında otla. Şş, kime diyorum, sen kimle konuşuyorsun? Ya ezdin bütün çimleri ya, ben desen yapacaktım sırtımla. Ne? Ne? Pis şaka yapma bak, kurbağayı öpmem.
Hududunu
Ha?
ahududu bahçesi yaptım bak.
Çok hoş. Süper. Bunu devam ettirirlerse son söz çok iyi gelecek ya.
Sen kış ayında karlar varken kar adam yapmama izin vermemiştin ama.
Ama olur mu kış ayında böcekler kanyak mı içecekler?
Ha?
Nasıl yapacağız? Kış ayında şey yapıyorsun. Ondan sonra böcekler koyuyorsun.
Dilek.
Üşür böcekler. Kış ayında dışarı çıkma. Hiç söylemedim öğretmenler. Baharda şenlenin dedi.
İlk defa burada sadece sana bir şey açıklayacağım.
Gel şu ahududu şeyine gidelim orada açıkla.
Tamam, orası bizim gizli yerimiz olsun.
Bahçesin. Gizli yerimiz olsun kimse görmesin.
Nerede bahçe?
<laughs> Gel. Gel. Gel gel. Bahçe burası.
Gel gel, ben kütük buldum, üstüne otururum.
Kütük.
Evet.
Kütük mü buldun?
Evet.
İyi tamam. Ben de şurada bir tomruk var yanında onun üzerine oturayım.
Aslına bakarsan benim polene alerjim var.
Polen mi? Aa.
Evet, baharı seviyormuş gibi yapıyorum ama gram hoşlanmıyorum ben bahardan. Hiç
Aa polen mi? Polenler kış kış polen kış kış. Kış polenle pis polenle. Aa.
alerji oluyorum aslında, hiç sevmiyorum. Seviyormuş gibi görünüyorum ki üzerime gelmesin bahar.
Ayhan.
Aa vallahi bahar üzerine gelir bak.
Evet.
Ayhan.
Sakın.
Tam katıldım. Öyle oluyor. Üzülünce katılıyorum.
Sana sessiz telefonları yapan bendim. Ya bendim. Kaçma ya.
Ya
Niye adam gibi gelip demedim ben senden hoşlanıyorum diye de böyle...
Hemen söyleyemedim.
Ho ho seslerinden sapık mıdır nedir dedim ben de.
Hayır, sessiz telefon yaptım sana.
Babam savcıya haber verdi ama haberin olsun.
Niye ki? Çalmıyor ki telefonlar, sessiz. <laughs> Sessiz.
Taş yok mu taş?
Taş atma, tamam. Şaka yaptım.
Taş yok mu? Taş!
Şaka yaptım. Şaka yaptım. Sana içimdeki ıssızlığı, sessizliği dinletmek.
Senin de arkadaşın yok değil mi lan?
Vallahi hiç arkadaşım yok. Bir kurbağa var, o da çağırınca gelmiyor artık.
Dilek.
Hiç arkadaşım yok. Yapayalnız kaldım bu ahududu şarabında, şerbetinde, şenliğinde.
Seni 15 ay değil, 15 asır sevmeye hazırım!
Hey! Hey!
Rolling, rolling, I'm rolling on the river. Yeah, yeah, yeah. I'm rolling, I'm rolling, I'm rolling on the river. Ooh.